Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için üzerinin krembılı, içerisindeki meyvesiyle, yumuşacık kekiyle harika bir kek tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım diyorum ve sizi fazla bekletmeden kekimizi yapmaya başlıyorum. Kekimiz için öncelikle karıştırma kabımın içerisine oda sıcaklığında beklettiğim dört tane yumurtamı kırıyorum. Benim yumurtalarım çok küçük olduğu için dört tane kullandım arkadaşlar. Eğer yumurtalarınız büyükse üç tane kırmanız yeterli olacaktır. Yumurtalarımı kırdım ve üzerine bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Daha sonra mikserle bu yumurta ve toz şekerimi iyice bembeyaz köpük köpük oluncaya kadar çırpıp karıştırıyorum. Bakın kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sütümü ekledim. Tekrar bir iki karıştırdıktan sonra üzerine ununu eleyerek ilave ediyorum. Bütün kek tariflerinizde ununuzu eleyerek kullandığınız zaman daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Birazını eledikten sonra eleme aparatımın içerisine bir paket hamur kabartma tozumu, bir paket vanilyamı ilave ettim ve bir paket daha hamur kabartma tozu ekledim. iki paket hamur kabartma tozu kullandım bugünkü tarifimizde arkadaşlar. Unumun kalan kısmını da eledim. Bu esnada artık mikserle veya çırpma teliyle karıştırmıyoruz. Şöyle spatulamla çok fazla köpüğünü söndürmeden aşağıdan yukarıya doğru kek harcımı karıştırıyorum. İyice unlardan topak kalmayıncaya kadar karıştırdım. Kekimiz hem çok kolay, basit hem de çok lezzetli. Üzerinin krembılıyla ağzınıza böyle bir çıtırtı verecek ve içerisindeki meyvesiyle birlikte nefis bir kek tarifi. Harcımız hazır, bir kenara bırakıyorum ve fırın tepsimi yağlıyorum arkadaşlar. Fırın tepsimin altına şöyle hemen birazcık sıvı yağımı sürdüm. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerinin krembılını hazırlamaya geçiyorum. iki yemek kaşığı tepeleme dolu dolu tereyağımın üzerine üç yemek kaşığı pudra şekeri ve bir su bardağı unumu ilave ettim. Elimle şöyle ova ova yoğuruyorum arkadaşlar. Böyle kum kum birbirini tutmayıncaya kadar un ilave etmeye devam ediyorum. Ben bir su bardağı dedim ama sizin unun markasına göre alınan un miktarı değişecektir. Krembılımı da hazırladım, bir kenara bıraktım. Daha sonra yağladığım fırın tepsimin içerisine hazırladığım kek harcımı boşaltıyorum. Klasik keklerden sıkılanlar için alternatif bir tarif arkadaşlar. Ayrıca bu şekilde yaptıktan sonra Kekimiz hazır. Üzerine şöyle vişne parçacıkları bırakıyorum. Benim vişne reçelim vardı. O reçelin içerisindeki e, tanelerini seçtim ve şöyle üzerine bırakıyorum. Bu esnada orman meyveleri de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bütün her tarafına gelecek şekilde vişne parçacıklarımı serpiştirdim. Daha sonra üzeri için hazırladığım crumble'ını üzerine serpiştiriyorum. Ayrıca bu tarifi arkadaşlar muffin kalıplarında da yapıp pişirip servis edebilirsiniz. Benim günüm vardı, kalabalık olacağımız için böyle bu şekilde tepside yapmayı tercih ettim. Bütün crumble'ını üzerine yaydım. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Bakın görüyorsunuz yumuşacık kekiyle, üzerindeki çıtır çıtır crumble'ıyla, o vişnenin mayhoşluğuyla muhteşem bir kek tarifi oldu. Kesinlikle çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak bir kek tarifi. Kekimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kekiniz on dakika dinlendikten sonra hemen dilimlemeye başlıyorum. Şöyle ben biraz minik minik dilimler hazırladım. Daha bereketli olsun diye. Kalabalığız biliyorsunuz. Şöyle enine de yine aynı şekilde dilimleyip hazırlıyorum. Evet, kekimi dilimledim, hazır. Şöyle sizlerle bir dilim de paylaşmak istiyorum. Bir doku testi de yapalım beraber. Şöyle bir tanesini çıkarayım. Yumuşacık kekiyle bakın görüyorsunuz. O vişnenin mayhoşluğuyla, üzerinin crumble'ıyla muhteşem bir tarif oldu arkadaşlar. Kekimiz hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.